Şimdi lastik almanın tam zamanı. Sıfır lastik mi lazım? Ya da cebini yormayacak, sıfırdan farksız ikinci el lastikler mi? Şenol Oto Lastik dünyasında hepsi var. Aldığın lastikler profesyonel ekip tarafından hemen monte edilir, yola güvenle çıkarsın. Jant mı arıyorsun? En şık ve dayanıklı jant modelleri burada. Üstelik anında montaj hizmetiyle. Akü mü bitti? Bosch ve Mutlu marka güçlü akülerimizle aracın her zaman hazır. Montaj tabii ki anında. Lastik basınç sensörün mü arızalı? Değişimi de çözümlemesi de bizde, hem de hızlıca. Şenol Oto Lastik Dünyası. Yolun her anında seninle. Uğraşma, bekleme, düşünme. Hemen gel, farkı yerinde yaşa.